Son yıllarda artık balon sektöründe kış aylarında da uçuşlar gerçekleşmektedir. Bunun sebebi Kapadokya'da kış aylarında da yeteri kadar müşteriler, turistlerin bulunması. Soğuk hava insanların uçuş isteğini engellemiyor. Bilakis karlı havada Kapadokya manzarası daha muhteşem ve bunu da maksimum derecede değerlendirmek istiyorlar bu manzarayı görmek için. Balonun tabii içindeki burner'dan yayılan ısıdan dolayı bir çeşit ısı var. Yukarıya doğru çıktıktan sonra güneş ışığında gördükleri zaman daha çok ısınma ihtimalleri daha yüksek. Isı daha yüksek yukarıda. Balonun içinde üşümüyorlar. Özellikle kış turizminde balonun etkisiyle beraber müşteri daha da arttı.
이게 많아야지 멋있지. 많이 떠야. 오, 저기도 많이 뜨네.
우린 터키파라 그랬어.
터키파고 이스탄불파하고 있더라.
항상 걸고. 이거 안 걸어도 되겠다.
Dört mevsimde hava şartları uygun olduğu sürece uçuş yapıyoruz. Hava şartları ne olursa olsun güvenli bir uçuş için kontrollü bir şekilde havayı kontrol ederek, meteoroloji raporlarını kontrol ederek uçuş yapıyoruz.
Story.
Yes.
Explain the story. So when we land off, start of the from the land, it was very slow.
Yes.
It's that you recall right now?
Yeah. Okay. Şey diyor, çok güzeldi diyor ve diyor trailer'a indik diyor.
Are you recalling? The view was spectacular.
Ve manzara muhteşemdi diyor.
And then especially the old village, people still living in.
Ve birçok vadide daha hala diyor bölgede diyor insanların yaşadığı evleri görmek de mükemmeldi diyor yukarıdan.
And that the best of all,
중국님,
yes.
이분남님, 둘, 셋.